Merhaba arkadaşlar. Bugün size yüzdeler konusunu anlatacağım. 7. sınıf yüzdeler konumuzu anlatıyorum. Şimdi yüzde 100 eş parçadan kaç tanesinin belirtildiğini ifade etmek için kullandığımız sayısal bir değer ve biz bunu yüzde sembolü ile gösteriyoruz. Yani paydası 100 olan bütün rasyonel sayıları nasıl ifade edebiliyorum? Yüzde şeklinde ifade edebiliyorum arkadaşlar. Yüzde gösterimler rasyonel sayıların veya ondalık gösterimlerin ifade edilişi olabilir. Yani mesela 0 tam %55. Bunu nasıl ifade edebilirim? Yüzde dediğime göre bu sembol yüzde diye okunduğuna göre %55 şeklinde ne yapabiliyorum? İfade edebiliyorum. Benim için önemli olan şey nedir? Paydamın 100 olmasıdır. Paydası 100 olan bütün sayılarımı nasıl ifade, rasyonel sayılarımı nasıl ifade edebilirim? Yüzde şeklinde ifade edebilirim. Bugün yüzdelerle alakalı şunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bir çokluğun, yani bir bütünden bahsediyoruz aslında. Bir çokluğun belirli bir yüzdesini bulmaktan bahsedeceğim. Belirli bir yüzdesini bulmak. Şimdi verilen bir çokluğun belirli bir yüzdesini bulurken mesela kimin? 60 sayısının diyelim. 60 sayısının yüzde kaçı olsun? 30'u. 30'unun kaç olduğunu soruyor bana. Diyorum ki verilen bir bütünün belirli bir kısmını bulurken öncelikle bu yüzdeyi neye çeviriyorum arkadaşlar ben? Rasyonel sayıyı. %30 ne demek? 30 bölü 100 demek. Hatta bir tık öteye gidip bunu 10 ile sadeleştirirsek ne demek? 3 bölü 10 demek değil mi? 30'u 3'e böl, 30'u 10'a böldüm. 3, 100'ü 10'a böldüm. 10 olmuş oldu. Bu durumda arkadaşlar şuradan ilerleyeyim ben yine bir sayının kesir kadarını buluyorum. Yani rasyonel ifadesini. 60 çarpı bunu bulmak için ne yapıyorum? Bütünümü çarpıyorum. 60 çarpı 30 bölü 100 diyorum. Şimdi sadeleştirmiştim. Bu sıfırla bu sıfırı götürdüm. Buradaki sıfır da buradaki sıfırı götürdü değil mi? 6 ile 3'ü çarptım. Kim olmuş oldu? 18 olmuş oldu. Bu durumda arkadaşlar 60 sayısının %30'u kaça eşit olmuş oldu? 30'a. Buna birinci yol diyelim arkadaşlar. Bir diğer yolum da oran kurmak. Biliyorsunuz bir konu öncemiz neydi? Orandı. Şimdi diyorum ki bu 60 sayının tamamı değil mi? Bir şeyin tamamı nedir? 100'ün tamamı 100'dür. O zaman %100'ü 60 ise %30'u x'tir diyorum. Ne yapıyorum? Oran kuruyorum. Nedir bu? Doğru orantı değil mi? Azaldıysa azalmalı. Verilen iki çoklukta aynı şekilde azalıyorsa bu nasıl bir orantıdır? Doğru orantıdır. O zaman nasıl çarpıyorum? Çapraz çarpım yapıyorum. X çarpı 100. 100x. 30 çarpı 60. 1800 mü olmuş oldu? 100 tane x 1800 ise her yeri 100'e bölüyorum. Bir x'i bulmak için gitti gitti. X eşittir kim gelmiş oldu? 18 gelmiş oldu. Yine aynı sonucu yakalamış olduk arkadaşlar. Peki arkadaşlar bir diğeri de bize bu kez yüzdesi verilen çokluğu bulmaktan bahsedelim. Yüzdesi verilen çokluktan bahsedelim. Çokluğu bulma diyelim.
Şimdi diyorum ki %20'si mesela 50 olan sayı kaçtır? %20'si 50 olan sayı kaçtır diyorum. Burada da şu şekilde ilerliyorum. Bu kez ne yapmışım? Bir bütünü 100 parçaya bölmüşüm. 20'sini almışım ve bu 20'si kime eşit? 50'ye. Şimdi ben burada bütünün belirli bir yüzdesini bulurken yüzde ile bütünümü ne yaptım? Çarptım değil mi arkadaşlar? O zaman burada da tersten geliyorsam ne yapmalıyım? Yüzdeyi bütünle burada verilen parça ile bütünü bölmeliyim. Kimi kime böleceğim? Parçayı verilen yüzdeye bölmeliyim. Şimdi diyorum ki %20, 20 bölü 100 müdür? Ben bunu 10 ile sadeleştirdiğimde 2 bölü 10 mu gelir? Diyorum ki o zaman 50'yi 2 bölü 10'a bölmeliyim. Rasyonel sayılarda bölme işlemi şu şekilde ilerler. Birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevir çarp. Taklattırdım. 10 bölü 2 mi olmuş oldu? Sadeleştiriyorum arkadaşlar. Diyorum ki 2'yi 2'ye böldüm 1, 10'u 2'ye böldüm 5. 5 ile 50'yi çarptığım takdirde de kim gelmiş oldu? 250 gelmiş oldu. Yine ne diyelim? Buna birinci yol diyelim. İkinci yol olarak da neyden bahsedelim arkadaşlar? Yine aynı şekilde oran kurmaktan bahsedelim. Bu kez bana kaçını verdi? %20'sini verdi. Kaç dedi? 50 dedi. Bana kim lazım? Tamamı yani %100'ü lazım. Buna da kim diyorum? X diyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Çapraz çarpımı neden? Yüzde artarken sayı da artacak. Doğru orantı. 20 çarpı x 20x eşittir. 50 çarpı 100'den kim olmuş oldu? 5000 mi olmuş oldu? Her tarafı 20'ye böldüğüm takdirde x eşittir kim geldi? Sıfırlar gitti. 5'in içerisindeki 2 defa, 10'un içerisinde 5 defa 250 gelmiş oldu. Yine kimi yakaladık? Aynı sayıyı yakaladık. Peki arkadaşlar, verilen bir sayının yüzde kaç olduğunu, o sayının yüzde kaçı olduğunu nasıl bulurum? Ya yine aynı oran şey taktiğiyle yaparım. Derim ki işte %100'ü buysa yüzde kaçı budur diye sorarım. Mesela örnek üzerinden ilerleyelim. Diyelim ki 72 sayısının yüzde kaçı 18'dir diyelim. Şimdi diyorum ki yüzde kaçının 18 olduğunu soruyor. Ben neyi biliyorum arkadaşlar? Ya şu şekilde 72'de 18'i soruyorum değil mi? Ben rasyonel sayı okumayı biliyorum. Ya pay payda şeklinde okurum ya da paydadan paya giden şekilde okurum. Paydadan paya giden şekilde okuduğum zaman 72'de 18 diye mi okuyacağım? Yazalım bunu. 72'de 18. 72'de 18. Şimdi bunu ne yapmaya çalışıyorum? Paydasını 100 yapmaya çalışıyorum. Nasıl yaparım 100? Sadeleştirme ve genişletme taktiğini kullanarak. Diyorum ki iki sayıyı da ortak olarak sadeleştirebileceğim, bölebileceğim bir sayı var. Kimdir bu? En basitiyle başlayalım. 2'dir diyelim. 18 2'ye böldüm 9. 72'yi 2'ye böldüm 36 mı olmuş oldu?
Devam ediyorum. 36'yı kaçla çarparsam 100 olur? Olmadı. O zaman diyorum ki bir tık daha sadeleştireyim bunu. Kimle sadeleştirelim arkadaşlar? Kimle sadeleştirebilirim? 36, 9 da 9'a bölünür. 36 da 9'a. 9'u 9'a böldüm 1. 36'yı 9'a böldüm 4 mü? 1 bölü 4. 4 de 1 yani. Bunu yakaladığıma göre artık ben 4'ü kimle çarparsam 100 olacağını biliyorum. 25 ile. 25 ile genişletiyorum. 1 çarpı 25 25. 4 çarpı 25 100 olmuş oldu. Bu durumda yüzde kaç olmuş oldu arkadaşlar? 25'i olmuş oldu. Bu birinci yoldu. İkinci yol olarak yine oranı kullanabiliyorum. Diyorum ki sayımın %100'ü 72 ise sayımın %x'i bilmiyorum kaç olduğunu 18'dir diyorum. Yine aynı şekilde oran yapıyorum. Ne yapmalıyım arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı. Çünkü neden? Sayı azaldıkça veya arttıkça buradaki sayı azaldı. Yüzdenin olması lazım? Azalması. Çapraz çarpım yaptım. X çarpı 72, 72x oldu. 18 çarpı 100'den 1800 gelmiş oldu. Her tarafı 72'ye böldüğüm takdirde kime eşit olmuş oldu x arkadaşlar? 25'e eşit olmuş oldu. Yine yüzde kaç olduğunu yakalamış olduk. Peki arkadaşlar, karşımıza çıkacak soru tiplerinde ne vardır? Karşımıza gelecek şeylerde kar vardır, zarar vardır arkadaşlar. Kar daima artıdır, zarar daima eksidir. Bunu biliyoruz. Bir de ne vardır? İndirim vardır. Mağaza vitrinlerinde görürsünüz ya da zam vardır. Maaşlardan görürsünüz. Diyorum ki indirim ne yapacak? Azaltacak. Zam ne yapacak arkadaşlar? Arttıracak. Verilen yüzdeleri hesaplayıp üzerlerinden çıkaracağız veya toplayacağız. Ya da şunu da yapabiliriz. %20 kar ediyorsa bir üründe ne yapacak? %100'e ne eklemek zorunda? %20'ye eklemek zorunda. Yani yüzde kaçına vermiş oldu? %120'sine vermiş oldu. Bu şekilde de işlemimi yapabiliyorum. Gelelim sorularına arkadaşlar. Şu şekilde soru hazırladım. Onlara bakabiliriz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Diyor ki bir araba gideceği yolun %38'ini gitmiştir. Eğer araç 48 kilometre daha gitseydi yolun %50'sine gitmiş olacaktı. Ya bu adam %38'ine gitmedi mi? Buraya kadar geldi. Burası %38. Bu adam şu kadarcık daha gitti. Burası 48 kilometreye tekabül ediyor. Ve bu yolun tamamı artık kaç oldu? %50 olmuş oldu. Aradaki fark kaç? Yani şuradaki kısım %12 mi? 50'den 38'i çıkardım. O zaman arkadaşlar ne diyebilirim artık, oranımı kurabilirim. Yolun tamamını soruyor. %12'si 48 ise %100'ü x'tir diyorum. Çapraz çarpım. 12x eşittir 4800 ise her tarafı 12'ye böldüğüm takdirde x eşittir kaç gelmiş oldu? Şuraya yazalım. X eşittir 400 gelmiş oldu.
Devam ediyorum ikinci soruyla. Bakıyorum arkadaşlar, 18 sayısı hangi sayının %30'udur? Bu kez de ters bir şey sormuş. Şimdi diyorum ki yani aslında bana şunu soruyor. %30'u 18 olan sayıyı soruyor. Bakıyorum, oranla yapalım. Yine %30'u 18 ise %100'ü x'tir diyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım. Çapraz çarpım. 30 ile x'i çarptım. 30x. 18'de 100'ü çarptım. Kim oldu? 1800. Her tarafı 30'a böldüğüm takdirde x eşittir kim gelmiş oldu arkadaşlar? 60 gelmiş oldu. Devam edelim. 90'ın %40'ı 72'nin yüzde kaçına eşittir? Bu kez 90'ın kimini hesaplamam lazım? %40'ını. %40'ı rasyonel olarak nasıl ifade ederim? 40 bölü 100 şeklinde ya da 20 ile sadeleştirdiğim zaman 5'li 2 şeklinde mi ifade ederim arkadaşlar? Yani aslında benim 90'ın 5'li 2'sini bulmamı istiyor. Bu işlemi yaptığım zaman 5 ile sadeleştirdim 90'a kaç gelmiş oldu? 9'da 5 bir kere, 40'da 8 kere, yani 36 gelmiş oldu. 72'nin yüzde kaçına eşittir diye soruyor. 72'de kaç diyorum? 36 diyorum. 72'nin yarısı kaçtır arkadaşlar? Görüyorum ki 36'dır. Bu durumda 72'de 36 ise yüzde de kaçtır? 100'ün yarısı 50 olduğuna göre yüzde 50 olmuş oldu. Bir okuldaki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısının %40'ı kadardır. Bu okulda 100 tane kız öğrenci olduğuna göre okuldaki toplam öğrenci sayısının kaç olduğunu soruyor. Erkek öğrenci sayısı kız öğrencilerin %40'ı kadar mıymış? 100'ün 40'ı. %40 ne demek arkadaşlar? 100 çarpı 40 bölü 100'den sadeleştirdim. 40 öğrencim gelmiş oldu. 100 tane de kız öğrencim vardı. Bu erkekti. 100 de kız geldi. Kaç olmuş oldu? 140 olmuş oldu.